Ben kitabımızdan da bahsetmek istiyorum. İç Sesini Aç diye bir kitabımız var. Son sanıyorum kitabımız değil mi? Ne zaman çıktı?
Evet, evet.
Şöyle de gösterelim bir taraftan kapağımızı da.
iki bin on dokuz yılının Eylül ayının sonunda çıktı.
Hı hı. Evet.
Ee, ama tabii geçmişi çok uzun. Benim, e, yaklaşık bir on senelik hayalimdi.
Hı hı.
Ee, hatta ilk satırlarını, ilk kitaba başlamamı belki yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz yılında yapıp iki sayfa yazıp sonra bırakmışım.
Çok güzel. Hı hı.
Ee, işte nefes seansları sayesinde benim uzun zamandır ertelediğim ne var diye baktığımda karşıma çıkan ilk o kitap yazma arzusu oldu.
Neler var peki kitabımızın içinde? Şöyle bir göz atıyorum bir taraftan. Kaynakça ile birlikte üç yüz elli sekiz sayfa kitabımız.
Evet, evet.
Bayağı böyle dolu dolu bir şeyler anlatıyor belli ki.
Doğru. Şimdi kitap bir roman tarzında, aslında içerisinde tek bir hikaye var.
Hı hı. Hı hı.
Bir karakterin başından geçen bir roman ve ana hatlarıyla kişisel gelişim romanı.
Hı. Evet. Hı hı.
Ama adından da anlaşılacağı üzere karakterimiz pek iç sesini açıp düşündüklerini ifade eden bir karakter değil.
Evet.
Bu alanda zorlanıyor. Ee, örneğin toplantılarda düşüncelerini söyleyemiyor. Aman şimdi yanlış anlarlar, bana gülerler ya da biraz daha bekleyeyim şu toplantının sonuna doğru söylerim derken o fırsat kaçıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özel hayatında kendi kız arkadaşının doğru kişi mi olup olmadığını tam emin değil.
Hı hı.
Çünkü iç sesi ona farklı şekilde bir şeyler söylüyor.
Geliyor.
Özel hayatında da yapmak istedikleri bir yandan bekliyor, onları erteliyor. Dolayısıyla burada verilmek istenen mesaj, kendim de o süreçlerden geçtiğim için insanın o hep susturduğu, bastırdığı iç sesiyle uyumlu bir yaşam sürdüğünde daha mutlu, daha huzurlu olabileceğini gösteren bir roman.
Hı hı.
O şekilde.
Acaba iç sesimizi niye açmıyoruz? Bizi rahatsız mı ediyor ya da gerçekleri söylediği için, daha böyle açık konuştuğu için bu mu bize, e, rahatsızlık veriyor, korkutuyor? Yani o iç sesi açma noktası niye bu kadar, e, zor veya meşakkatli?
Ee, şöyle, aslında biz iç sesin hangisi olduğunu bilmiyoruz.
Hmm.
Evet, çünkü egoyla, evet, egoyla karıştırabiliyoruz.
Ayırt etme, evet.
İşte birisi bir şey yaptığında bağırmak, çağırmak, o anda içimizden gelen öfke iç sesimiz mi yoksa egomuzun bir yansıması mı?
Hı hı. Evet.
Onu ayırt ettiğimiz zaman bir farkındalıkla yolculuğumuz başlıyor.
Hı hı.
Çünkü biz bağırdığımız, çağırdığımızda aradan bir saat geçtiğinde, iki saat geçtiğinde ya keşke o kadar bağırmasaydım.
Hı hı. Değil mi? Sonra üzülüyordur insan belki.
Ha, keşke sesimi yükseltmeseydim diyen işte bizim iç sesimiz. Çünkü iç sesimiz, özümüz, yani ruhumuz Ezgi'den öyle bir insan olmasını istemiyor.
Hmm. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz kendi içimizdeki o ruha kulak vermeyip onunla uyumlu bir hale getiremediğimiz zaman bedenimizi huzursuzluk dediğimiz konu çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü huzursuzluk bana göre insanın ruhuyla bedeni arasındaki süreçte yaşanıyor.
Hı hı. Evet.
Dış dünyayla bir ilgisi yok.
Kesinlikle. Yani bu bile, bu söylediğiniz bile bir farkındalık yaratıyor şu an bizde. İşte o, o anda içimden öyle geldi, öyle davrandım değil. Bu egoyla bağlantılı bir şeydik.
Ego. Evet.
Sonrasında bunu üzülüyoruz.
İlkel beyin. Evet.
Kendimizi aslında dinlediğimiz, o vicdan da belki denilen noktalar var tabii ki.
Evet. Evet. Evet.
Orada, e, mesele işte iç sesimiz, iç sesimiz bize orada sesleniyor.
Evet. Kesinlikle.
Onu devamlı aslında açık tutabilsek, e, çok da az hata yaparız birçok konuda, birçok ilişkide diyoruz.
Doğru. Evet.
Bundan da bahsediyoruz. Kitabımızda da, e, odak olarak iç sesimizi açmakla alakalı yine bir roman şeklinde bir kişiyle bağlantılı olarak ilerliyor kitabımız.
Evet. Evet. Evet.
Ben de okuyacağım. Buradan da tavsiye edelim.
Tabii size getirdim zaten.
Aynen öyle. Hem roman olunca daha, e, zevkli oluyor hem de, e, aynı zamanda bir kişisel gelişim kitabı da diyebiliriz bu manada, bizi yönlendiren, e, bazı şeyler bize veren bu anlamda.
Evet. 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 Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ediyorum. Çok keyifli oldu benim için de.
Çok keyifli bir yayındı, farkındalık içeren bir yayındı diye düşünüyorum. E, hem, e, yaşantımızda kendimizi sorguladık, hem içinde bulunduğumuz iş sistemini sorguladık. E, neler yanlış gidiyor, belki de nelerden başlamak gerekiyor. Belki minik minik adımlar atılabilir bu süreçten sonra diye düşünüyoruz. Faydamız da olduysa buradan ne mutlu izleyenlerimize, kendimize.
Evet, evet.
E, ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kusursuz bir sunum yaptınız. Nasıl geçtiğini anlamadım.
Teşekkür ediyorum ama bu sizden de kaynaklı.
Estağfurullah.
Biz de burada ekipçe nasıl geçtiğini anlamadık. Çok da, e, keyif aldık yayınımızdan. İlerleyen zamanlarda tekrar sizi burada görmekten mutluluk duyacağız Sarp Bey.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Teşekkür ederim.